Karaman'da kar yıktı geçti. O görüntüleri aktarıyoruz ibrala.com Karaman haber sitesinde. Karaman'ın Narlıdere köyünde yağan karın ağırlığına dayanamayan seralar çökerek yerle bir oldu. Karaman Ziraat Odası Başkanı Mehmet Bayram, yağan karın ağırlığına dayanamayarak yerle bir olan 1500 metre uzunluğundaki serada incelemelerde bulunarak bilgiler aldı. Şimdi Karaman Ziraat Odası Başkanı Mehmet Bayram'ın olayla ilgili açıklamasını size aktarıyoruz.
Evet değerli üreticilerimiz, yağan bereketli karlardan sonra özellikle hayvan üreticilerimiz ve seralarımızda oluşan hasardan dolayı üreticilerimiz ziyaretlere devam ediyoruz. Şu anda Afgan çimenindeyiz. Yaklaşık 1500 metreye yakın seranın çöktüğünü görüyoruz. Burada gördüğümüz kadarıyla 1 metreye yakın kar var. Üreticimiz çok zor durumda. İnşallah devletimiz buradaki sıkıntıları görecektir. Gerekli tedbirler yapılaraktan hepimiz el birliğiyle üreticimizin yarasını sarmak için uğraşıyoruz. Allah herkesin yardımcısı olsun. Bir taraftan karın, yağmurun bereketiyle mutlu oluyoruz. Bir taraftan da doğal afetler yaşıyoruz. Tabii bu bölgede seraların yapılması çok zor. Devlet teşvikleriyle yapıldı. Üreticimizin sırf geçim kaynağı bu seralar. Buradaki üreticilerin mağduriyeti için çalışmalarımıza devam edeceğiz. Hasar tespiti yapmak için gerekli çalışmalar yapılıyor. İnşallah Allah üreticimizin yardımcısı olsun.